Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri!
Sultanım.
Hürrem, ben de yanına geliyordum.
Öyle mi? Hayırdır inşallah.
Bundan âlâ hayır olur mu? Hanedana bir evlat geliyor. Lokmanın tadı pek leziz, lakin sensiz boğazımdan geçmedi.
Hmm. Dediğiniz kadar varmış. Darısı başınıza. İnşallah bir evladınız olur da onun lokmasını yeriz.
Şükürler olsun. Vaziyetim henüz senin gibi değil. İstediğim vakit çocuğum olur.
O halde sultanım, bir kez daha evlenmenizi tavsiye ederim. Malum, zaman acımasız. Bir de bakmışsınız gençlik elden kayıp gitmiş.
Ben halimden şikayetçi değilim. Varsın olmasın, ne yapalım? Ben de hünkârımızın yeni doğacak olan şehzadesiyle avuturum kendimi.
Şehzade, ne malum erkek olacağı?
Hislerim kuvvetlidir benim. E, hatunun canı mütemadiyen tatlı çekiyormuş. Malum, tatlıya aşeriyorsa erkek, ekşiye kız derler.
Hayırlısı.
Amin.
Sultan,
Ne duruyorsunuz? Müzik çalsın, rakkaseler gelsin. Bugün eğlenmeyeceğiz de ne zaman eğleneceğiz?
Hürrem'im, hoş geldin. Biz de kızımla sohbet ediyorduk.
eğer hususi bir meseleyse ben daha sonra geleyim.
Hayır, sadece sohbet ediyorduk. Hünkârım, müsaadenizle Hümaşah beni bekler.
Müsaade senin kızım. Gel otur.
Hürrem'im, nasılsın?
İyi değilim Süleyman. Yani çocuk meselesiyle ilgili.
Hürrem,
Bu mevzuyla alakalı hislerimi saklayacak değilim. Canım yandı. Zira seni başka bir kadınla, hele ki ondan doğma bir çocukla hiç hayal etmemiştim. Kendi ellerimle yollasam da hakikat bu. Ben böyleyim. Herkesin bir tabiatı var.
Hürrem'im. Kim cüda eyler bugün senden beni canım gibi? Çak çak olsun görem, çaku giribanım gibi. Ey mihri talat, eğer yaşlar döküp ah eylesem, ebrler yaş dökmeye bu çeşmi giryanım gibi. Ey muhibbi, hicre muhtaç eylemez aşukları, avudup feryada salmaz, var mı cananım gibi.